Kolpani kim ya? 2 dakikada birini kanat oyun bile anlamış gitmiş kanat almış. Topçu çıktı. Adam ilk gün bir tane transfer bunu almış. Oyun. Takımı o penaltısını almış. Alamamış mı? Yokmuş. Hiçbir şey yokmuş orada. Tammy Abraham çok iyi almış önüne. Gidebilir mi?
Gider miyiz?
Bir de gidiyor. Bir de atıyor mu?
Rastgele dik topu.
Harika. Rıdvan penaltı yaptı. Rıdvan ne kadar benziyor. Muçi kullanıyor. Muçi. Hasta kartallar. En Beşiktaşlılar. Orkun. Dokay müthiş vurmuş. Helal. Aman aman çalım atma. Geri dön.
Buraya veriyor o, buraya veriyor o.
Dön Mert'e dön. Dokay.
Kale burada ya.
Çok organize. Müthiş organize, müthiş bir gol. Abraham bitiricilik harika. Gol sevinci de çok beğendim. Dakika 66. Bu kim bunu biz kariyer yaptığımızda alalım mı Kolpani? Cidden çok iyi.
Oha.
Bilal Toure bir şey anlatırken attı golü. İnanılmazdı. İnanılmaz iyi goldü. Haftanın golünü almış. Beşiktaş 4'ü arıyor.
Yani.
Rashica çalımla bindi geliyor.
İlk defa hayatımda.
Gözlerim doldu gördüğüm şeylere. Muçi kaderini değiştirmiş maçı.
Aslanım benim.
5.5'te oynamış. Bilal Toure 8.5. O gol olacak iş değildi.